Merhaba arkadaşlar. E, mutlu günler, sağlıklı günler diliyorum herkese. Bugün cumartesi. Herkese mutlu hafta sonları diliyorum. İnşallah gününüz, hafta sonunuz güzel geçer. Ben de şöyle her işimizi bitirdik. Mutfağımızı falan toparladık kızlarla birlikte. Bugün cumartesi, Arzuş da evde. Bugün poğaça yoğuracağım. E, kendi tarifime özel poğaça yoğuracağım. Sade. Ee, içine malzeme olarak bir tane yaş maya, bir su bardağı süt, bu bardakta zaten klasiktir. Bu su bardağı e, hepsinden birer ölçü e, ılık su, ılık süt ve bir zeytin e, zeytinyağı bir su bardağı, bir tane yumurta, e, iki tatlı, iki yemek kaşığı da pardon şeker. Bunların hepsini bir güzel şekilde karıştıracağım. Maya eriyene kadar, ılık olduğu için erir. Ve e, sonra unumu ilave edeceğim. Şimdi karıştıralım. Ellerimi yıkadım, temiz. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten başlayalım. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben bütün malzememi karıştırdım güzelce. E, ne koydum? Şöyle kısaca tekrar söyleyeyim. Bir su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık süt ve bir su bardağı zeytinyağı, bir tane yaş maya, iki yemek kaşığı şeker. Bunların hepsini e, hamur leğeni, bu benim hamur yaptığım leğenim, kapaklı. Özellikle hamur işlerinde kullanıyorum bunu. Hepsini bir leğenime koydum. E, mayamı güzelce karıştırdım. E, ondan sonracıma tekrardan ilave olarak şimdi e, unumu koyacağım. Azar azar. Yedire yedire. Unumu şöyle boşaltayım yavaş yavaş. Ve şimdi unla birlikte iki tatlı kaşığı şeker koyacağım. Tuzumu en sonra koyuyorum unla birlikte. Şöyle yeterli. Şimdi e, bunu yoğuracağım. Yavaş yavaş bu şekilde hamurumu karıştırarak böyle bu şekilde yedire yedire unumu yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Sizler ne yapıyorsunuz? Umarım güzel, e, iyi geçer gününüz. Havamız güzel. Yağmur yağdı ama çok az. Yine de güzel. Soğuk değil. Herkesin hafta sonu değerlendirileceği bir gün yani. Şöyle unumu yedirdim. Yavaş yavaş tekrar ilave edeceğim. Şöyle. Tam bu bir tepsilik arkadaşlar.
Şöyle. Arkadaşlar yumurta da koydum. Unuttum mu söyledim mi? İlk başta da söyledim ama bir tane de yumurta koydum içine, kırdım. Şöyle. Biraz daha un ilave edeceğim. Yeni gelen arkadaşlarımız var. Onlara da hoş geldiniz diyorum. Arkadaşlar sizin sayenizde desteklediğiniz için beni çok teşekkür ediyorum. Hani desteklerinizden dolayı. Umarım böyle kanalımız büyüyecek sizlerin sayesinde. İlerleyeceğiz Allah izin verirse inşallah. Bu şekilde büyüyeceğiz yani. Ele yapışmayan bir hamur elde edeceğiz arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz çoğunlukla. Şöyle kenara alayım. Çok az daha dökeceğim. Çok az.
Arkadaşlar daha önceden e, başlayacaktım ben bu YouTube'a. Geçen sene. O zamanlar hatta tripod almıştım. O tripodumu bulamıyordum ama buldum. O da bana eşlik ediyor. Masaüstü. Böyle rahat oluyor. Bakın arkadaşlar, toparlandı böyle hamurum. Şöyle çok az elime dökeceğim. Elimdekiler çıksın diye şu şekilde. Hamur işleriyle e, vakit geçirmek güzel oluyor böyle hamur işleriyle yapınca. Zevkli oluyor yani uğraşması hamurla. Ben seviyorum. Ama dediğim gibi işte e, fazlası zarar bizim için. Hapı da bir yeterli. Hamurum tam kıvamında oldu arkadaşlar, görüyorsunuz. Yapışmayan hamur. Ve yumuşak. Gördüğünüz gibi. Ne kadar güzel e, yoğurursanız hamurunuzu o kadar güzel oluyor. Bütün malzemeler bütünlenmiş oluyor. Leğenim tertemiz oldu. Görüyorsunuz. Hiçbir hamur kalmadı kenarında, sağında, solunda.
Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yumuşacık hamurumuz oldu. Görüyorsunuz. Ve elime yapışmıyor. Bakın. Bu şekilde olacak. Şimdi ben bunun üzerini kapatacağım. Kapağını güzel şöyle iki üç saat e, kabarması için bekleyeceğim. Hamurun mayası gelmesi için. Daha sonra görüşelim. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben hamurumu e, yoğurdum güzel bir şekilde. Üzerini kapattım mayalanması için. Biraz bekleyeceğim. iki üç saat neyse mayalandığı zaman e, poğaçalarımı yapmaya başlayacağım. Şimdi e, bulaşıklarım vardı. E, bardağım falan vardı. Onları yıkayacağım. Arkadaşlar bulaşık makinem yok. Dediğim gibi yerim küçük, mutfak küçük olduğu için ancak çamaşır makinemi koyabiliyorum. Elde yıkaması daha zevkli. İşleyen demir pas tutmaz da aynı o şekilde. Ne çıkarsa çıksın hemen anında yıkayacağım bu şekilde. Bulaşığı sevmiyorum. Bir tane iki tane de olsa sevmiyorum. Akşamleyin çayın yanında yapıyorum poğaçayı. Saatimiz üç. Mayıs falan gelene kadar saat altı olur. Dışarı güneş olursa dışarı çıkaracağım balkona da. Güneş yok fazla. Soğuk yani. Ne çok soğuk ne de çok sıcak.
Bu şekilde. Şimdi içim rahat etti. Sizler ne işlerle meşgulsünüz? Ne iş yapıyorsunuz? Hafta sonu genelde çoluk çocuk hepsi evdedir. Okul yok. Hafta sonu tatil. Arkadaşlar sarımın çıktığı yere bakın. Arabanın üstünde burada güneşleniyor. Sarı oğlum benim. Güneşleniyor. Yağmur yağdı ama hava açtı. Şöyle. Sarım burada. Beyazım kesin e, şeyin üstündedir. Garajın üstündedir. Mars yok. Hava güzel. Çocuklar parkta. Arkadaşlar görüyorsunuz. Hamurum mayası gelmiş. Kabarmış daha çok, elime bastırdım. Biraz indirdim. Bu şekilde biraz bunu karıştırayım şöyle. İki buçuk saat oldu. Ilık su, e, bir de ılık sütle yapınca mayası geliyor yani. Şu şekilde arkadaşlar. Görüyorsunuzdur. Tepsimi yağladım. Yağlı kağıdım yoktu. Bu şekilde tepsimi yağladım her tarafına. E, kuru bir yer kalmadı yani. Şimdi başlayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle küçük bir parça alıyorum arkadaşlar. Şöyle.
Büyük küçük olmayacak. Hepsi eşit olacak. Ona çok dikkat ediyorum. Hamurum pürüzsüz olacak yani. Biraz da tepside gelir mayası. Hemen atmayacağım fırına. Biraz böyle bekleyecek. Senelerce böyle yaparım arkadaşlar. Tarifim bu. Sizler neler yap-, yaptınız akşam için? Menüde neler var? Genelde hafta sonu çocuklar ne isterse o oluyor. Bizde öyle. Çocuklar poğaça yap anne yiyelim dedi. Akşamleyin çayla birlikte. Biraz sanki biraz büyük oldu. Puf puf oluyor arkadaşlar çok. Görünüş de çok güzel oluyor. Lezzeti de.
Hiç elime yapışmıyor, görüyorsunuz. Pürüzsüz bir hamur. Bu şekilde arkadaşlar. Bir sırasına iki üç tane daha koyarsam bir sıra bitiyor. Fazla büyüğü sevmiyorum ben. Böyle.
Görebiliyor musunuz arkadaşlar burayı? Şöyle. Tam bir tepsi. Şöyle. Şimdi e, yumurta sarım var iki tane. Onu çırptım. Onu süreceğim. Mini fırınım var ama o biraz geç pişiriyor. O yüzden e, onu kullanmıyorum. Arkadaşlar şöyle susamlarını döküyorum. Buna susamın daha çok yakıştığını düşünüyorum. Çöreotu fazla sevmiyorum ben. Mars geldi miyavlıyor yine. Onunla konuştuğumu düşünüyor herhalde. Mars.
Dökmediğim var mı diye bakıyorum. Az olanları tekrar gezdiriyorum. Sanırım yeterli. Böyle arkadaşlar. Fırınım ısınsın. Fırınıma hemen koyacağım bunu. Bunlar yıkanacak. Arkadaşlar poğaçam pişti. Bakın. Yakından. Çok güzel. Böyle e, puf oldu arkadaşlar. Bak. Bakınız. Yumuşacık. Yumuşacık. Puf puf oldu. Umarım sizler de yaparsınız. Çünkü tam ölçülü, gördüğünüz gibi tam bir tepsi çıkıyor bu şekilde. Çok da lezzetli oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Bugün de böyle oldu arkadaşlar. Sizleri poğaçamı yaparak video çekmek istedim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.